Biraz terse verdi sanki alan Next Rüya. Yolun güney kısmında kalarak <laughs> bir tık <laughs> yolun güney kısmında oldukça ciddi bir avantaja sahip olacak.
Biraz derken küçük.
Yine futbolist hızlı bir şekilde dağı inmeyi başarabilirse Next Rüya'ya çok göstermeden onlar da fena bir bölgede kalmayacaklar kesinlikle.
Ya Beşiktaş da avantajlı gibi geliyor bana. Orada bir Süreyya senin de söylediğin gibi o savaşı verirlerse sanki en iyi onlar gibi ben hissettim. Sanki ama belli de olmaz tabii ki Loxi. Burada kötü yakalandı. Baba düşürüldü Spron. Bir iki bakış daha zorlamak istiyor ama Getso zaten iki skor almışken ve bir oyuncu kaybetmişken şu anda sıralamaya daha çok önem verecektir. Alana doğru bir kafalama yapmaları pek mümkün değil. Dağın yamaçlarında belki alt tarafta ağaçların arkasında oynamak isteyecekler. Fireflux da çok iyi. Beşiktaş Elon'u aldı. 5 skora ulaştı. Oyuncu kaybının olmadığını da hatırlatalım. Knockout alan dışında kalmış. 8 basamazlar. Lovazin düşürülüyor bu arada.
Galatasaray'la onlar şu anlık çatışıyorlar gibi gözüküyor. Dağın tepesinde Rüya elenmiş.
Ya Beşiktaş o savaşı kayıpsız aldı.
Evet.
Çok önemliydi. Fenerbahçe basmaya çalıştı. Sylas arkalarında S2G Fenerbahçe'nin üzerine doğru gelecek. Burada futbolista doğru oynayan bir Fireflux görüyoruz. Beşiktaş kenardaki konumunu korurken Next Rüya hala aynı evlerde. Bu onların birazcık tabii ki şansı. Bir tane uzak atış geldi Naofumi'den. Knockout'ta açık yakalanıyor. Musi de büyük ihtimalle bitirilecek. Burada Ifo araçtan atladı. Çok iyi zamanladı. Çok iyi zamanladı. Burada bir cover yapıyor ama ne kadar dayanır?
Mükemmel.
Ne kadar dayanır bilmiyorum.
Ayakta görünebilir.
Yani bu olabilecek en iyi senaryoydu onun için. Boran gitmeden önce Oscar'ı almış, sislerini attı. Çalılar onu korusa bile Beşiktaş'a kadar gelmesi imkansız sanki ya. Lovazin'den 5 öldürme.
Onlar hala dağın tepesinde çatışmaya devam ediyorlar. Burada Getso, Fireflux da kalacak oyuncu. Onu da bitirmek zor olmuyor burada Beşiktaş kadrosu için.
Üst tarafta bir takım daha elendi sanki ama tam olarak göremedim. Yo, daha elenmemişler. Hayır, pardon. Getson savaşı devam ediyor. Wolf alındı. Baba açık yakalandı ama burada Sylas sanırım tam olarak görmüyor babayı. Şimdi görecek. Fena olmayan bir spreydi. Mavinin kenarına doğru tekrar birazcık daha odağı aslında bozuluyor. Kendisi de açıkta kaldı. Geriye yere doğru yatacak. Seksiye doğru bakarken Fireflux'ın noktalandığını görüyoruz. Futbolist'in üzerine doğru gelen bir Getso var. Spron çok rahat aldı Solkay'ı. Elvis yardıma gelmeye çalışıyor ama aslında burada birazcık daha erken sıkılacak, erken darlanacak isimler Getso oyuncuları. Üst tarafta daha çok dikkat çekiyorlar.
Yani Beşiktaş bu galibiyeti alabilir gibi hissediyorum ya.
Çok önemli bir knock. Ya çok önemli bir knock geldi burada. S2G'nin hızını yavaşlatacak bu. Daha iyi bir konum alma şansına sahip olacak burada Beast'in aldığı knock'la birlikte S2G kadrosundan. Bakalım bu boşluğu iyi bir şekilde değerlendirebilirlerse iyi bir konuma sahip olacaktır Beşiktaş ki onlar da şu anlık bunu yapmak istiyorlar ama Beast'e de burada rahat vermeyecek Kalse. Elvis yakalanacak ve bitirilecek. John bela almaya devam ediyor futbolist kadrosuna. Önce Solkay, sonra Elvis. Her onun mermileri tarafından düşürülecekler.
Lovazin şu anda 533 hasara sahip. Kalse 353. Ve yani yine tabii ki 4 oyuncunun hayatta olması çok çok önemli. Hem Beşiktaş'ta hem S2G'de burada birincilik isteği var. Grup aşamasını güzel bitirmeye çalışıyorlar. Beşiktaş bu galibiyeti alsa bile S2G'nin önüne geçemeyebilir. S2G çok güzel geldi. 6.'lığa kadar çıktı. Sylas da birazcık hırslı sanki bu oyunda.
Oo, güzel headshot.
Şimdi bir bomba denemesi gelecek. Tekrar şöyle bir oynamak istedi ve Solus'u almaya çalışıyor. Hayır. Pozisyon yok.
Bunda 600 hasara ulaşan bir diğer oyuncu olacak burada. Beşiktaş'ın da 13 puanlık bir avantaja sahip olduğunu belirtmek lazım.
Peki. Beşiktaş mı S2G mi Sinan? Bir kez daha bu soru. Beşiktaş mı S2G mi?
Kim önde bitirir mi, maçın kazananı mı?
Hatta zaten neredeyse aynı şeye denk geliyor.
13 puan fark var.
Yani işte.
Beşiktaş 13 puanla önde. Yani S2G birinci olup Beşiktaş ikinci olsa değişmeyecek sıralama. Daha fazla kill puanı var Beşiktaş'ın.
Evet. Evet.
O yüzden bayağı önemli bir soru <laughs> bence. Bayağı farklı şeyler birbirlerinden.
Bu arada güne başlamadan önce küçük bir anket yapmıştım Instagram'da. %54'te Beşiktaş demişler. Şu ana kadar.
Yani.
%54 Beşiktaş, 46 S2G, o kadar yakın ki. S2G o 46'lık ihtimali gerçekleştirmeye geliyor.
Uuu, yakalıyor.
Solus bire bire girecek burada. Rip7 silahını çeker çekmez yakalandı.
Olas.
S2G Beşiktaş'a 15 puanı layık görecek ama kendilerinin daha fazlasını alması lazım. Neredeyse geriye kalan herkesi vurmaları lazım. Next Rüya'ya bak. Next Rüya'ya bak. Frozen vurmaya geliyor. Frozen yerdeki oyuncuları almaya geliyor. Kaldırdıkları saniye geriye doğru çekildi. Kudur bulundu.
Güzel döndü, evet.
Timur'dan çok iyi bir sprey. Üzerine doğru oynamak istediler şu anda. Güncel puan tablosunu görmek isteyenler üzerimize yukarıya doğru haritada bir kez daha bakabilir. 484'e 468. 484'e 468 Sinan. Bir galibiyet demek 15 sıralama puanı demek.
16 puan. Evet.
Bir skor 16. Daha da bir şey söylemeyeceğim. Gelebilir, gelebilir.
Dur kaldırılacak Next Rüya tarafından.
Tabii ki de gelebilir. Yani de hayattalar 4 kişi 8 puanla şu anlık 8 kill puanla beraber futbolistten sonra en skorer takım konumundalar.
Evet.
Gayet de iyi bir performans ortaya koydular. Beşiktaş çatışmasında da bence oldukça iyi bir net performans vardı. Bakalım burada bu alanın geri kalanında bizlere neler izletecekler. Artık o gerekli açılarda oluşturulmaya başlanıyor. Şimdi Rip7 tarafından sislerle birlikte müthiş bir performansı oldu. Bu 3 haftalık süper hafta sonu mücadeleleri esnasında Rip7 yani harika bir iş ortaya koydu kesinlikle.
Galip tahmini?
S2G.
O zaman geçtiler diyorsun Beşiktaş.
Bakalım. Yani şu anda çok istekli oynayacaklar diye düşünüyorum ben.
<laughs> Evet.
Çok istekli oynarlar diye düşünüyorum. O yüzden S2G diyorum. Yoksa Next Rüya hiç fena yerde değil.
Getso yardım edecek. Getso yardım edecek mi? Ezebilir. Bombayı zamanlamıştı. Şu anda havada patlatabildi mi acaba? Hayır. Bir sprey denemesi vardı.
Hayır, kendine vurdu.
Dikkatler dağıldı Extra'da ama çok az hasar aldılar. Nihat'la Yekta ucundan döndü orada adeta. Lovazin yılanlamaya devam ediyor.
Next Rüya'dan çok iyi oyun.
10 puanları var. 20'yi garantilediler.
Evet, yani onlar da burada aldıkları puanlarla beraber ilk 4'e kadar yükseldiler sanırım. Futbolist kadrosu iyi bir gün geçiriyor kesinlikle. Süper finaller öncesinde de bir şekilde evet iyi bir şekilde göz kırpıldı.
Gitmeden önce son bir vuruş.
Görülecek orada Lovazin ve hiç affedilmiyor. Frozen 7. skorları takım olarak ve futbolist de burada 3. olarak günün son karşılaşmasına veda ediyor olacak. S2G mi, Next Rüya mı? Son 1000 dolar sahibini buluyor olacak.
4'e 4, 4'e 4 S2G başladı. Kalse başladı.
Bulundu.
500 vardı. Burada aslında orada kendi çantasını bile bırakmış. İkinci skoru çekmeye çalışıyorlar. Onlar burada PMPL grup aşaması galibiyeti için gelecek ama Nihat ayaklarına takılmış gibi tek bir bomba denemesi var.
Sylas düşecek.
Şimdi burada Timber'dan içeriye doğru Rip7 çok sert şekilde girdi. Nihat yan tarafta görülüyor. Spray'in hedefinde, 3x'in hedefinde. Next'dan Kudur adeta bir emniyet pimi ama Kalse yan tarafta hala ayakta. Rip7 üzerine doğru gidecek.
Alandan yiyor.
Bu çocuk neler yapıyor? Bu çocuk neler yapıyor? S2G'ye galibiyeti getirmekle kalmadı. PMPL grup aşamasını kazandırdı.
Yani kesinlikle harika bir iş. Oyunun bütün aşamalarında da çok net bir şekilde oyuncular kesinlikle birinci bitirmek istediklerini gösterdiler.